Merhaba arkadaşlar, bugün yine önemli bir konu ile sizlerleyim. Jennie bir dizide oynayacak. Bu dizinin ismi The Idol ve bu dizinin bir teaseri yayınlandı. O teaseri ekrana getireceğim fakat önce Jennie'nin de Jisoo gibi dizide oynayacak olması çok mutlu etti. Kanala abone olup like attıysanız şimdi geliyor.
Seven, eight. Lick it, make it, drop it. Camera, money, ah, ah, ah. More, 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 orgy.
Why don't you just be yourself?
Because there's nothing about me that's relatable. Hit it.
Bence çok güzel bir dizi olacak. Zaten Jennie işin içinde varsa her şey güzel olur. Ancak ben bu dizinin pek bana uygun olduğunu sanmıyorum. Ben sadece Jennie'nin olduğu yerleri izleyeceğim. Bu arada bu dizi iki bin yirmi üçte çıkacakmış. Yani bir süre daha bekleyeceğiz ama bence beklemeye değer. Umarım hemen gelir. Neyse aşklarım, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Yeni bilgi gelirse haber vereceğim. Sizleri seviyorum.